Selamun aleyküm. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Crysis Remastered'ın, Crysis bir Remastered'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son bildiğiniz üzere burada kalmıştık. Biraz hop önümü göremiyorum. Ha. En son şu müthiş manzarayla baş başa kalmıştık.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık.
İlk ışık demiştik.
Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
En son e, ilk ışık dedik.
Geniş bir verici alanı görüyorum. Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Bir daha lafımı kesmeyin lan. <laughs> E, G P S sinyal bozucuyu, a-, bozucu aletini etkisiz hale getirecektik en son. Burada kaldık. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Ha, burayı ne oluyor lan? Dürbünle burayı işaretleyeceğiz. Aha şurası. Hop. Tamam, işaretlemiyor. Niye? Dur. E mi yapacağım? Ha. Dur lan, pelerini kullanma. Bir dakika ya. Aga B'ye bastım. F ile işaretliyor muyduk ya? Ha, sinyal bozucu burada. Tamam, bunu etkisiz hale getireceğiz. Hadi bakalım. Hop. Bu arada bir bakıyorum da görüntüde bir sıkıntı mı var? Sıkıntı yok. Tamam. Hop. Oğlum sen nasıl gördün lan? Tamam bir saniye. Sakin olalım dostlar. Hey bro. Dur lan, sıkıştım. Lan. Ne oluyor lan?
Siktir! Destek çağırıyorlar.
Ya yapma ya.
Size doğru gelen düşman birimleri var.
Oğlum sizin var ya. Sen bir yat aşağı. Oğlum destek çağır. Adam mısınız lan siz? Destek çağırıyorsunuz. Delikanlı olun la biraz. Şurada enerjimizi yenileyelim. Yenile baboli yenile. Görüntüde bir sıkıntı yok değil mi? Hop. Ya oğlum etinden korkanı. Ya iyi ki sessiz halledeceğiz dedik yani. Dur dur dur, ben sana yapacağımı biliyorum. Bir saniye. Oğlum sen nasıl gördün beni ya? Seni bulacağım. Seni beni bul bakayım. Beni bir bul, beni bir gaza getir. Seni yatırırım oğlum yere.
Oğlum sen gel buraya gel. Gel gel buraya gel. Aa bak ne yazmış, gel gel. Allah'a sökmüş oğlum. Uf. Headshot.
Nomad, sinyal bozucuyu bulmazsan önümüzü göremeyiz.
Ne oluyor lan? Tamam hemen bozuyorum. Dur lan. Ha. Unutmuşum biraz oynamayı ya.
İyi iş. Sistem yeniden çalışıyor. İniş bölgesine ilerleyin.
Hadi ilerleyelim. Sanki şurada bir daha.
Kullanımda.
Tamam.
Maksimum zırh.
Yat aşağı.
Kullanımda.
Adamın içinden geçerim oğlum.
İniş bölgesi düşman eline geçti. Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz. Nomad, vadideki yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var.
İlerleyelim.
İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
Oğlum bir dakika lan. Bir saniye. Bana biraz mühlet verin kardeş.
Kullanımda.
Gel gel. Öl lan. Ölmüyor.
Maksimum zırh.
Şu sese bak, yürüme sesine bak ya. Çok iyi ya. Zırhlı olduğumuz belli yani. Burada sanki bir köprü mü vardı ya?
Enerji kritik seviyede.
Sanki öyle bir şey hatırlıyorum ama. Şöyle ilerleyelim. Ya, burada da devriye var. Aynen. Aynen öyle. İyi izleyin şimdi. Bunların var ya içinden geçeceğim.
Kullanımda.
Dayı selamünaleyküm. Ne haber lan? Yat aşağı. Çok iyi vurdum be. Aha. Abbas gel buraya. Bak bir tane de şurada var. Oo bir tane daha var orada. Bak. Woo.
Kullanımda.
Oğlum sizin içinizden geçerim lan. Oo bura bayağı kalabalıkmış. Şöyle gidelim. Enerji bitme sakın. Enerji bitme.
Enerji kritik seviyede.
Dayı yürü. Yürü yürü yürü.
Kullanımda.
Ver şu cephaneyi. Şunu da ver. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar.
Kullanımda.
Uf. Ya böyle var ya, böyle alnının şurasından vurdum ya.
Pelerin kullanımda.
Diğeri salak oldu. Ne oldu lan dedi böyle. Hadi bul bakayım beni. Abi.
Pelerin kullanımda.
Yerde kal.
Nomad, siper al. Giysin hasar görüyor.
Ne oluyor lan?
Beni dinleyin. Yardım çağrısının üç sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik. Psycho ve ben intikal halindeyiz. Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun. Düşmanlar pusuda.
Anlaşıldı Prophet.
Tamam. Anlaşıldı dostum. Hemen gidelim. Hop. Arabaya binelim hatta. Şöyle ha. Yalnız şu görüntüye bakın ya. Çok iyi be. Hadi let's go. Oyun sesi çok sanki ya. Hop dayı selamünaleyküm. Uf. Dayı selamun aleyküm. Uy. Uçururum oğlum sizi, uçururum.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum. Dikkat çekmeden ilerle.
Aga yandım.
Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklardır.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Tamam. Bak destek çağırdı ya. Dayı selamun aleyküm. Bu arada ara, aracın canı. Aga bas yardır yardır. Allah ne verdiyse.
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi.
Oo, patla lan patla.
İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum.
Let's go.
Koordinatları gönderiyorum.
Tamam gönder koordinatlar, orası bende.
Zamanımız yok Nomad. Hız modunu kullan. Sana doğru gelen takviye Kore kuvvetleri görüyorum. Burada bir Kore kontrol noktası buldum.
Sıkıntı yok.
Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
Aga bizim araç var ya. Bizim araç çok sıkıntı şu anda ya. Daha cihaz. Hop. Bu aga atla. Ya bir yandan da kayda bakıyorum. Aga koş.
Nomad, komuta üssüne yaklaşıyorsun. Pelerin moduna geçip içeri sızmanı tavsiye ediyorum.
Pelerin Kullanımda.
Ne oluyor lan? Ortak selamünaleyküm. Oy. Biraz yenileyelim. Şimdi e, ikinci Kuzey Kore Komutanı karargahını araştır. Tamam, şurayı bir araştıralım. Yan görev olarak geçiyor.
Pelerin kullanımda.
Şöyle ilerleyelim. Lan seni buradan indiririm ha. Dur bakayım.
Pelerin kullanımda.
Oğlum o nasıl gördü anında ya?
Pelerin kullanımda.
Tamam, siz beni orada bilin. Allah Allah. Oğlum bak, beni kızdırmayın. Benim adım bomba, soyadım ölüm oğlum. Biri vuruldu. Biri vuruldu.
Pelerin kullanımda.
Gel gel buraya gel. Oğlum ben buradayım. Alo. Alo. Yat aşağı.
Pelerin kullanımda.
Oo, oğlum üsse gireceğiz. Buraya artık gerçekten sızmamız lazım. Yoksa bizim buradan içimizden geçebilirler. Şöyle şuraya gidelim.
Enerji kritik seviyede.
Aga full enerji. Bakalım nasıl olacak ya. Bu arada onuncu dakikaya gelmişiz. Hop.
Pelerin kullanımda.
Sanırım yirmi beş dakikaya falan denk getirsem daha iyi olur gibime geliyor. Aga. Enerjimiz yetecek mi? Şurada bir daha yenileyelim enerjiyi. Şöyle. Çok güzel. Doldur babali, doldur.
Pelerin kullanımda.
Tamam. Geliyorum. Yalnız bayağı kalabalık sanırım burası. Abi şuraya girmem lazım ya. Görmezsin kanka beni ya. Yok yok, görmezsin görmezsin. Hadi. Hadi. Gelme sakın, gelme sakın. Hadi.
Prophet, muharebe aracının içindeyim.
Hoppala.
Terminalleri kontrol et. Taktik ağlarına girmeye çalış.
Tamam. Kullan.
Tamamdır, girdim. Şimdi indiriyorum.
Çabuk indir.
İstihbarata ulaştım. Randevu noktasına intikal ediyorum.
İşte bu.
Aferin Nomad.
Evet şimdi kon...
Bu raporlara bakılırsa sadece birkaç gün içinde adadaki tüm sivilleri tahliye etmişler.
Ne bok saklıyor bunlar?
Daha da güzelleşiyor. Tüm bu operasyonun başında General Ri Chang-kyong var gibi görünüyor. İşler kolay olmayacak. Kyong ciddi bir adam. Kore ordusu özel güçler birimi de arkasını kolluyor olacaktır.
Lan bu Koreliler var ya. Neyse bir şey söylemeyeceğim. Kardeş kendinize cici bakın. Siz baya kalabalıksınız belli. Allah'a emanet. Ben alacağımı aldım. Şimdi Kuzey Kore kontrol noktasını yarıp geçeceğiz. Ama şöyle biraz ilerlersek şuradaki arabayı alıp fırlarız. Aga Abbas yolcu.
Enerji kritik seviyede.
Oğlum ne oluyor lan? Lan ben sizi öldürmedim mi? Allah Allah.
Pelerin kullanımda.
Oğlum gel gel, sana kafayı taktım ben, gel. Buradayım oğlum, buradayım. Mal. Yarım akıllı.
Pelerin kullanımda.
Ben bunları öldürmemiş miydim ya? Neyse. Abbas yolcu. Yardır. Şuradan gideceğiz. Bas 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 bas. Birader selamünaleyküm.
Pelerin kullanımda.
Ben şuraya bir geçeyim. İki oldu. Üç oldu. Mermi bitiyor. Bir tane enayi burada.
Pelerin kullanımda.
Korkma yavrucuğum. Korkma. Tamam. Cephane azaldı ya. Şunlardan ver ver. Neyse. Allah'tan öbür silahımızı iyi doldurduk. Şurada var mı bir şeyler? Yok mu oğlum burada bir şey ya? Aha. Oo. Oo. Hop.
Pelerin kullanımda.
Ne oluyor lan? Bak. Yat aşağı.
Pelerin kullanımda.
Hadi kaçan zi. Sanırım G'ye basınca bomba atıyordu. Şöyle yandan yandan.
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun. El bombalarıyla yolu aç.
Pelerin kullanımda.
Oo.
Büyük bir zevkle. Aga şu bir, şu iki. Patlattım.
Birim kullanımda.
Üf, havayı uçurduk lan. Öyle yamulturlar oğlum adamı. Oğlum. Böyle kalmış. <laughs> Oğlum bu nasıl bir ölme lan? <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Cephane dolu, tamam.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel.
Enerji kritik seviyede.
Aga yukarıda da var ya.
Burada görmen gereken bir şey var.
Oğlum ne oluyor yine ya?
Ne buldun Prophet?
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Birim kullanımda.
Tamam geliyorum. Lan sizle uğraşmayacağım ya. Koş. Koş Nomad koş. Luska'nın, Luska, Lusca'nın neyse çağrısı. Hadi lan. Hoppa. Hop. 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 Aga yardır. Oğlum bura niye böyle lan?
Enerji kritik seviyede.
Ne oluyor lan? Geldik. Oğlum. Kış oldu lan bir anda.
Hele şükür gelebildin.
Aynen.
Şuna bir baksana.
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Çıkmaz sokağa girdik. Karargahla güvenli haberleşme kanalını da kaybettik. Adadaki parazit çok fazla.
Hey patron, bir şey buldum. Topografik harita. Bir bölgeyi işaretlemişler.
Kazı yapılan alan mutlaka bu vadide olmalı.
Nasıl bu kadar eminsin?
Değilim ama elimizde başka veri yok. Harekete geçmeliyiz.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere gitmiyorum. Yerlerini sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Harbi lan.
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberdi ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar. İkiye ayırmışlar. Yani burada neyle karşı karşıyayız? Sadece Koreliler olmadığı belli.
Jester haklı. Şu Rosenthal delikanlı bir çatlak olsaydı şimdi burada olmazdık.
Saçmalamayı kes Psycho. Hepinize briefing verildi. Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız. Şimdi harekete geçiyoruz.
Burada ne?
Bu bir emirdir.
Yani görev neyse onu yapmaları lazım ama ne oluyor lan?
Burada bir şey var.
Onu Uy.
Jester'ı yakaladı.
Lan Jester gitti.
Hadi gidelim. Hadi hemen gidelim.
Kanka yapış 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 yapış. Koş lan. Oğlum Jester gitti lan.
Hadi yürü yürü.
Koş koş. Lan koş oğlum koş.
Görüyor musun? Nereye gitti?
Bu taraftan. Hadi kımılda.
Oğlum Jester gitti lan. Siz kımıldayın oğlum. iki saate geleceksiniz. Oğlum ne oluyor lan?
Enerji kritik seviyede.
Vay anasını be, şunu gördün mü?
Yola devam edin. Jester'ı bulmalıyız. Doğuya gidelim.
Maksimum zırh.
Gidelim.
Oğlum.
Peşinden ayrılma. Yürü yürü.
En önde giden benim lan, utanın. Oğlum bunları da yedi. Lan Jester gitti. Oğlum ne oluyor?
Hadi Jester'ı bulmalıyız. Gidelim. Yürü yürü.
Oğlum bizi de alacak ha. Aha. Sinyal bozuyor sanki ya. Değil mi? Sinyali etkiliyor biraz. Jester var ya, Jester toz oldu ya. Oğlum inşallah ölmemiştir Jester diyeceğim de. Kesin onu da delik deşik ettiler ha, görürsünüz. Oğlum hadi lan, iki saate geleceksiniz.
İşte orada. Hadi atla.
Maksimum zırh.
Hop. Jester'ı var ya dümdüz ettiler.
Ölmüş. Orospu çocukları.
Allah kahretsin.
Yapma ya.
Ne iş bu patron? Burada keklik gibi avlanıyoruz.
Ben de bilmiyorum ama bana güvenin. Şimdi geri çekilin. Onu buharlaştırmalıyım.
Yapma ya. Yapma ya.
Hoşça kal kardeşim.
Bir asker daha evine geri dönemedi.
Gözünüzü dört açın.
Maksimum zırh.
Korelilerin muhabere merkezi tam önümüzde. Arkamı kolla Nomad.
İhlal. Silahım bende kardeşim. Tamam hadi biraz da ilerleyelim. Hadi oğlum çok yavaşsınız ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Detaylar çok güzel ya. Şuraya bak ya. Müthiş ya. Aha.
Psycho, bizi koru.
Tamamdır.
Nomad, benimlesin.
Tamam, ne yapıyoruz?
Lanet olsun.
Maksimum zırh.
Sadece cesetler.
Oğlum bunlar da gitmiş.
Bölge temiz görünüyor. O araca doğru ilerle. Kore ordusunun güvenli kanalına gireceğim. Nomad, sen ve Psycho etrafı kollayın.
Tamam. Çabuk ol. Yok oğlum, ne pompalısı. Pompa.
Pekala, dinleyin. Koreliler bir sivili bir kilometre ileride bir köyde rehin tutuyorlar. Rosenthal'ın ekibinden biri olabilir. Nomad, keşif ve sızma gerçekleştireceksin. Ben burada kalıp iletişimi sağlayacağım. Önceliğin o rehineyi bulmak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Psycho burada işimiz biter bitmez destek sağlayacak.
Oh ne güzel be. Biz bütün işleri yapak. Siz burada oturun, çay için. Muhabbet edin. Ya biz hallederiz ya. Ben hallederim ya. Ben ben hallederim ya. Vuramıyorum. <laughs>
Hadi bakalım.
He, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. İsterseniz burada duralım. Ama bir şeye bakacağım bir saniye. Oo. Burada burada var ya. Evet, bir sonraki hedefimiz rehine köyden rehine köyde bir yerde tutuluyor. Bul ve tahliye et. Bir sonraki bölümde gidip rehineyi bulup kurtarmamız lazım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten çok emek veriyorum. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.